Haydi ekran başına, Mana Vava TV ile eğlence başlıyor. Hepinize merhaba minik dostlarım. Mana Vava TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Peppa ailesinin dondurma macerasını inceleyeceğiz. Hadi gelin. Merhaba, ben Peppa. Hadi gelin hangi dondurmayı seviyorlar bir konuşalım. Anne domuz, anne domuz, sen hangi dondurmayı seversin? Bir düşüneyim. Ben Tutti Frutti severim. Hadi şimdi Peppa ve kardeşi George'a gelelim. Siz ne seversisiniz çocuklar? Hey, ben George. Ben İtalyan karameli dondurma severim. Ben Peppa. Ben çilekli severim. Üstümde kırmızı. Tam bir çilek fanıyımdır. Baba domuz, sen hangi dondurmayı seversin? Vallahi ben de işler karışık. Bana ne verseniz yerim. Ama favorim kaymak çikolata. Ben hangi dondurmayı severim? Ben şeftali ve çilek severim. Herkes dondurmasını aldı. Şimdi yiyelim. O da ne? Peppa, sen dondurmanın içine ne arıyorsun? Peppa, hadi seni temizleyelim. Videomuzu likelayıp dondurma seven minik dostlarımıza göndermeyi unutmayın minik dostlarım. He, bu arada kanalımıza abone oldunuz değil mi? Görüşürüz.